Mesut abi. Mesut abi.
Ne diyor lan?
Ana.
Oğlum gel gel.
Allah.
Dur ana.
Al oğlum.
Tuttum ben. Tut.
Bırak.
Aman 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 aman.
Yavaş.
Aman.
Ana.
Vay be.
Mesut abi. Bana her şeyi deyin ama Butik Ali renkli televizyon bulamaz demeyin abicim. Ben size dememiş miydim abicim? Brezilya Sovyetler Birliği maçına renkli televizyonu bulup getireceğim diye. He?
Helal lan butik. Helal. Vallahi demişti ha, biliyor musun Damat Mustafa? Yalnız birader maçın başlamasına çok az kaldı. Acele edin hemen kuralım şunu. Tut bakayım.
Vay be.
Temizle.
Yani bu şimdi renkli televizyon değil mi hakikaten? Başka bir şey olmasın ha.
Bana her şeyi deyin Mustafa abi ama başka bir şey olmasın demeyin. Butik Ali'nin sözü senettir abi. Hem şimdi birazdan kuracağız, bakacağız. Renkli televizyon mu değil mi? Ben size durup dururken siyah beyaz televizyonu kakalamaya niye çalışayım ya?
Hadi oğlum.
O da doğru.
Hadi oğlum çok konuşmayın ya. Şuraya şey yapalım, taşıyalım yalnız fazla sarsmayın ha.
Tamam.
Renkler birbirine girmesin.
Aman aman aman.
Tonla para verdik. Allah belanı vermesin. Ne yapıyorsun oğlum? Haşlak Mustafa. Allah Allah. Şakanın sırası mı olur?
Yok oğlum şaka yapmadım. Ben seni denemek istedim. Bakayım bırakıyor musun diye. Fakat bir şey söyleyeyim mi? Yani değil o köpek ro ro ro. Seni koparsa bacağını yine bırakmazsın sen bu televizyonu ha.
Herhalde oğlum. Renkli televizyon bu. Mahallede bir ilk. Kahveci Mesut gururla sunar. Hadi oğlum.
Hadi hadi.
Tut Refik.
Refik ezilme. Ezilme oğlum.
Mesut abinin kahveye koyduğu renkli televizyon hem mahallemizde bir ilkti hem de hayatımızda. Bir yayını renkli seyretmek çok büyük, çok inanılmaz bir olaydı. Renkli televizyon bir anda hayatımızdaki en lüks eşya haline gelmişti. Renkli televizyon sahibi olmak çok havalı bir şey olmuştu.
Refik, hadi oğlum yapıştır çayları. Beyler, bu renkler buraya bedavadan gelmedi ona göre ha.
Bir dur, önümüzdeki çaylar bitmedi daha.
Bu ne oğlum öyle iki yudum arasında 10 dakika. Hadi yapıştır yapıştır. Hızlan hızlan sıkıştır.
Fehmi abi. Vallahi ne kadar güzel ha. Aynı stat gibi baksana. Renklere bak. Ya baba. Biz de alsak ya bundan bir tane.
Oğlum olur mu ya? Bu pahalı bir şey ya. Öyle ucuz bir şey değil ki.
Enişte. Mesut abi almış işte. Biz de alalım hadi, gözünü seveyim enişte ya.
Ya Mesut alır Allah Allah. Mesut müşteriye yapıştırıyor alıyor. Biz kime yapıştıracağız?
<laughs> Enişte. Biz de dizilerde böyle eve müşterilere yapıştırırız ya gibi kayar ha.
İcat çıkarma, icat çıkarma.
Vallahi iki renk daha iyiydi be abiciğim. İki tane renk işte siyah beyaz. Şunu bir sürü renk adamın kafası karışıyor ya.
Seneye şu ligi de renkli verirlerse ahir ömrümüzde Galatasaray'ı ilk defa bir sarı kırmızı seyredeceğiz.
Herhalde be abi.
Vallahi helal olsun Ahmet. Ne kadar güzel bir şeydir bak. Sarı kırmızı. Acaba hemen arabayı satıp bir şey mi alsam? Renkli televizyon mu alsam?
Sami çok iyi olur ya. Böylece öne kim binecek kavgası da biter sizin ailede ya.
Vallahi benim gene yapıştırdım.
Sami abi. Butik Ali'nin satmadığı mal henüz üretilmedi abi. Renkli televizyon bizden sorulur. Sen yeter ki iste, ben hemen ayarlarım sana.
Dur lan. Azıcık sabret. Hemencik olacak şey değil. Dur bakalım biraz ya. Dur. Ya Ali. Bize de bir tane video ayarlasana.
Ayarlarız.
Şşt, hop. İcat çıkarma. İcat çıkarma ya. Durup dururken icat çıkarma.
Ya fakat adamların sahaları ne kadar güzel ya. Yemyeşil. Bizimkilerin kale önleri hep kabak.
Ben anlamıyorum ki adamın kalecilerinin ayaklarında krampon mu var, bale pabucu mu var?
Refik, hadi oğlum yeni gelin gibi dağıtıyorsun çayları. Beyler, yok öyle bir devrede bir tane çay içmek ha. Tamam mı? Saldırın, saldırın. Arada da gazozlar geliyor ha.
Fehmi abi, gözün aydın. Bakkalın kasasından para çalanları yakaladık.
Oh.
Suçlarını da itiraf ettiler. Para da evlerinde çıktı. Yarın dilekçe yazarsın, paranı da alırsın.
Oh. Oh.
Bir dakika, bir dakika. Nasıl yani? Onun için mi dün kasa boştu? Çalınmış mıydı para?
Ya, evet.
Peki bana verdiğin para neydi?
Ya onu ben emeklilik ikramiyemden böyle destek yapıp verdim ya.
Niye bana söylemiyorsun abiciğim? Niye cebinden ödüyorsun ya?
Ya olur mu Mehmet ya? Ya benim hatam ya. Benim yüzümden oldu ya.
Aha.
Yürü.
Hadi oğlum.
Yürü. Gol! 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 Brezilya attı başkomiserim. Ya tamam anladık ya. Brezilya attı.
Bravo.
Bu kadar sevinmek olur mu Selahattin ya? Bu nedir ya? Bu ne rezillikti ya? Brezilyalı mısın sen ya? Bir sakin ol ya. Ya da git kendine Brezilya'dan bir yer beğen, ne bileyim ya. Orada şapkam düştü ya.
Ana yavaş çekim var vallahi.